Hazır olun. Benim atışımla.
Kendi adamlarınızı oklarsınızdır.
Ama nasıl olur?
Konuşsanadır. Bizedir ki oyun ettinizdir, bilirizdir. Başka kim vardır? Konuşsanadır.
Ne ulan bu oklar? He?
Bu oklar nedirdir? Ha?
Konuşmaz. Ben anladım.
Yok.
Bunlar işaretleşir. Vazife yerine vardık diye. Hele şu üstünüzdekini çıkarın. Ben onların feleklerini bir şaşırtayım.
Kardeş, benimdir ki bundan başka çaputum, çulum yokturdur. Mundar olmasınlar.
Vallahi benim de en sevdiğim kıyafetimdir.
Ben size bir planım var derim. Siz üzerinizdeki çaputtan vazgeçmezsiniz. Haydi. İtleri temizledik. Sıra tasmalarını tutan ellerde.
Silelimdir. İnşallah çok delinmemiştir. Benim bundan başka çulum yokturdur ki. Ben bir gariban Türkmenimdir. Gidelim de alalımdır. Çok delinmemiştir değil mi?
Yok yok. Delinmemiştir. Saltonkileri de alalım. Belki kızmaz o zaman.
Çok mu delinmiştir ya?
Delinmemiştir Mahmut, delinmemiştir.
Delinmemiştir. Hadi yürü. Hadi.